Duraklama dönemi isyanları. İstanbul isyanların merkez isyanları. İstanbul'da Yeniçeri askerlerinin çıkardığı isyanlardır. Temel nedeni otorite boşluğuna bağlı ekonomik sıkıntılar olup isyanlar rejime değil, kişilere yöneliktir. Bu isyanların en önemlisi ikinci. Osman'a karşı çıkan isyandır. Hotin seferi dönüşünde Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünen genç öldürülmüştür. Dördüncü döneminde ise otuz altı devlet adamının idamıyla sonuçlanan Vakayı Vakvakiye Çınar olayı adı verilen olay yaşanmıştır. Celali isyanları, Anadolu isyanları. on yedinci yüzyılda Anadolu'da çıkan isyanlardır. Bu isyanların adı, Yavuz döneminde Tokat'ta çıkan Bozoklu Celal isyanından gelir. Temel nedeni, tımar sisteminin ve merkezi otoritenin bozulmasına bağlı olarak ortaya çıkan sosyal ve ekonomik sıkıntılardır. Bu isyanlar arasında en önemlileri Karayazıcı, Tavıl Ahmet, Can Bolatoğlu, Kalenderoğlu, Katırcıoğlu, Gürcü Nebi ve Deli isyanlarıdır. Eyalet isyanları, merkeze uzak eyaletlerde çıkan isyanlardır. İsyanların temel nedeni, artan vergiler ve eyaletlerde devlet denetiminin azalmasıdır. Eflak, Boğdan, Kırım, Yemen, Trablusgarp ve Baş bölgelerde çıkan isyanlar, Sivas Valisi Vardar Ali Paşa ve Erzurum Valisi Abaza Paşa başta yerel yöneticilerin isyanlarıdır. Soru ve cevaplar. İstanbul isyanlarının temel nedeni nedir? Otorite boşluğuna bağlı ekonomik sıkıntılar. Genç hangi olay sonucunda öldürülmüştür? Hotin seferi dönüşünde Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşündüğü için. Dördüncü döneminde yaşanan önemli olay nedir? Vakayı Vakvakiye Çınar olayı. Celali isyanlarının adı nereden gelmektedir? Yavuz döneminde Tokat'ta çıkan Bozoklu Celal isyanından. Celali isyanlarının temel nedeni nedir? Tımar sisteminin ve merkezi otoritenin bozulmasına bağlı olarak ortaya çıkan sosyal ve ekonomik sıkıntılar. Celali isyanları arasında en önemlileri kimlerdir? Karayazıcı, Tavıl Ahmet, Can Bolatoğlu, Kalenderoğlu, Katırcıoğlu, Gürcü Nebi ve Deli. Eyalet isyanlarının temel nedeni nedir? Artan vergiler ve eyaletlerde devlet denetiminin azalması. Hangi bölgelerde eyalet isyanları görülmüştür? Eflak, Boğdan, Kırım, Yemen, Trablusgarp ve Baş bölgelerde eyalet isyanlarının başında bulunmaktadır. Sivas Valisi Vardar Ali Paşa ve Erzurum Valisi Abaza Paşa. Duraklama dönemi isyanlarında Avrupa'nın ve milliyetçilik akımının etkisi var mıdır? Hayır, bu isyanlarda Avrupa'nın ve milliyetçilik akımının etkisinden söz edilemez.